Baldur's Gate 3 Aşırı Temel Bilgiler Bölüm 15'e hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz zeka kabiliyeti. Zeka ismiyle müsemma bir şekilde karakterinizin sebepselliğini ve akli yeterliliğini temelde ifade eden, büyücülerin, savaşçıların ve düzenbazların büyü yapabilme kabiliyeti olarak kullandığı kabiliyettir. Zeka atışları genelde karakterlerin mantık kurmaları ve spesifik bir şeyi hatırlamaları gibi noktalarda atılır. Arkana atışları, tarih bilgisi atışları, inceleme atışları, din ve doğa atışları zeka temelli atışlardır. Zeka kurtarma atışları ise genelde psişik büyülere ve durumlara karşı atılır. Zekayı arttırmanın farklı yolları vardır. Diğer tüm kabiliyetler için de kullanılabildiği gibi yine Etel teyzenin saçı ile +1, kaybın aynası ile +2, aşağıdaki marifet ile 20'ye kadar +1, Act 1 Viranköy'deki Ogre liderinin loot'u olarak zekanızı daha yüksek olmadığı takdirde 17'ye çıkaran bu taç gibi farklı yöntemler mevcuttur. İzlediğiniz için kendinize iyi bakın. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.